Aynen.
Çok parlamıyor abi ya.
Şöyle yapayım sana olur.
Gayet iyi. Burada yavru retroslar, dişiler. Burası karışık. Üstten çeksek nasıl olur? He. Şu an daha iyi. Burada kılıç kuyruk çifti var. Maliler var. Bir tane büyük dişi lepistes. Retros erkekler. Burası karışık. Bitkili. Altta masvalar. Burada genç masvalar var. Maşallah. Şurada taşın üstünde yosun yiyici. Neydi abi? Saya mıydı?
Hı hı.
Onu da çekelim.
Abi tuzlu çok güçlü geç.
Maşallah.